Şarj etmemiz lazım hazır şey varken. Bu gerçekten vurunca açılıyormuş ya. Ben bunun şaka olduğunu sanıyorum. Nereye gidelim? Pita Pit var, Little Caesars, K F C, Harvey's. Ne diyorsun? Hamburg Pita Pit sanki daha mı mantıklı?
Bu şu anda salondayız bu arada.
Şimdi iki gün önce geldiğiniz evi anlattırmak da çok zor abi.
Aynen. Abi burası yetmiş beş metrekare salonumuz falan diyormuşum.
<laughs> Kanada Geyiklerin bu bölümünde belki de altı serilik bir videonun başlangıcını yapıyorum şu anda. Tam dört bin kilometrelik gitmeli gelmeli bir yola çıkacağız sevgili Berkay'la beraber ve dört bin kilometre yol alacağız. Buradan Toronto'dan Halifax'a gidiyoruz. Montreal'de duracağız. New Brunswick'te, Saint John'da duracağız. Başka nerelerde duracağız? Prince Edward Adası'na geçeceğiz. Çok merak ettiğim bir yerlerden biri ve Halifax'ta da partimizi, buluşmamızı yapıp bu seriyi tamamlayacağız. Şehirlerde duracağız, ara sokaklarda duracağız, her yerde duracağız. Böyle keyifli bir video serisi bizi bekliyor. Bu serinin bir de sponsoru var, destekçisi var. Sevgili Torontolu gayrimenkul danışmanı Umutcan Lafçı bu serinin, bu yolculuğun ana sponsoru oldu. İlk kez yapacağımız bu yolculuk seri videosunu destekledi. Arabamızı kiralamamızı sağladı. Bunun elektriğini, aklınıza gelebilecek her şey yolda onun sayesinde olacak. Şöyle de bir satılık evi var. Ona da bir bakalım hemen. Arabayı yükleyelim, yüklenelim. Biraz fazla bavulumuz var <laughs> doğal olarak. Çünkü on gün boyunca, on üç gün boyunca hatta yolda olacağız. O yüzden olabilecek her şeye karşı hazırlıklı olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Burada devam edelim Berkay'cığım, hadi çıkalım. Şimdi Halifax'ta parti vereceğimiz için burada bir D J seti var. Bu sırt çantası full kameralarla ve elektronik eşyalarla dolu. Bir tane double şişme yatak aldık. Kalacağımız yerlerde belki ihtiyacımız olabilir diye. Onun dışında da kıyafetler. Bugün serin bir hava var. Artık yolculuğa çıkabiliriz bence.
Halifax'a yapacağımız bu yolculuk için kendi aracımı tercih etmedim. Çünkü kendisi zaten hem yaşlı hem de neredeyse iki yüz elli bin kilometreye ulaşmış durumda. Ekstra bir dört bin kilometrelik yol çıkarmak istemedim ona. O yüzden bir elektrikli araç kiraladık. Bu, bu Tesla araç, bu Model üç araç bize üç yüz dört yüz dolarlık bir benzinden de tasarruf ettirecek elektrikli olmasının sayesinde, ama en büyük eksisi tabii sık sık <laughs> durup şarj etmemiz gerekecek. Bu bizim için de bir deneyim aynı zamanda. Uzun bir yolculuk, dört bin kilometreyi bir Tesla ile yaptığımızda nasıl oluyormuş bunu da bu videoda, bu seride görmüş olacağız. Zaten videonun büyük kısmı böyle supercharging station'larda durduğumuzda, işte vurup böyle kapısını açtığımızda filan şeklinde geçecek gibi geliyor bana. Bir Model üç kiraladık. Bunun bize maliyeti sigortası dahil tam on üç günlük kirası bin iki yüz küsür dolar civarında. Tabii ki yoğun miktarda uzun bir yol olduğu için en olabilecek en yüksek seviyede sigorta aldık. Şarjı biter, yolda kalır, biri gelir çarpar, bu riskleri sıfırlamak istedik. O yüzden bize bin iki yüz bin üç yüz dolar civarına geldi çeşitli indirimlerle. Şimdi ilk Supercharger'a geldik. Şu an Kingston yakınlarındayız. Na, na, Napan, Napan. Doğru söyleyip söylemediğime emin değilim ama Kingston'a yakınız. Böyle bir iki iki buçuk saatlik bir yola gelebildik. Kiralama şirketi bize yüzde yetmiş beşte falan verdi arabayı. yüzde yetmiş dörtle yola çıktık. yüzde yetmiş dörtle çıkıp buraya vardığımızda yüzde on üçlük bir şarjımız kalmıştı. Zaten long range bir araba istemiştik. Neymiş? Ellerinde yokmuş. Ya bu kiralama şirketlerinin internet sitesindeki kiraladığımız arabaları neden hiçbir zaman alamıyoruz? Bunu da anlam veremiyorum. O yüzden şu an standart range bir arabayla gideceğimiz için evde yaptığımız hiçbir hesap da çarşıya uymayacak. Büyük ihtimalle daha sık durup daha çok şarj etmemiz gerekecek. Bu arada bu Tesla şarjları da bayağı gürültülü çalışıyormuş. Gor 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 diye veriyor. Şu an ekrana bakın. Pıt pıt artıyordu demin. Gitti şimdi. yüzde on dokuz doluyor. Burada bir yirmi dakika bekleyeceğiz dolmasını. Zaten açız. Bir yemek yiyelim Berkay. on üç dakika sonra ne olacak? on üç dakika sonra devam edebilirsin diyor. İyi, güzel. Biz bir yemek yiyelim ama ya. Açız. Hadi gel. Burada nereye gidelim? Pita Pit var. Little Caesars, K F C, Harvey's. Ne diyorsun? Hamburg Pita Pit sanki daha mı mantıklı?
Biraz daha sağlıklı beslenelim diyorsan
Sağlıklı bir seçenek, böyle daha dönersi, salatamsı değil mi Pita Pit?
o zaman pita falan.
Hamburger yemeyelim şimdi ya. Nerede ki Pita Pit? Artık K F C hiç sevmiyorum biliyor musun Berkay?
Burada ben de bir bıraktım abi ya.
Bıraktın mı sen de buradan?
Türkiye'de böyle yiyordum ama burada yiyesim gelmiyor.
Buradakiler bir güzel değil. Ya panesinde bir, ya da çok yağ tutuyor buradakiler.
Evet. Ama Popeyes da burada güzel değil mesela.
Değil değil mi?
İkisi de kötü yani.
Ben bıraktım onları ya. Pita Pit burası mı? Yok şurada. Nerede buranın girişi? Aa bak mis gibi ya, bowl. Rice bowl.
Bence bundan yeriz.
On numara.
Rice bowl yiyelim. Rice bowl. Bu bir yolculuk beni biraz korkutmaya başladı. Yani özellikle bu şarj konusu, özellikle süpercharger olmayan Halifax yolunda New Brunswick ve Halifax arasında yok, var mı supercharger?
Orada da sadece Halifax'ın içinde yok.
Halifax'ın içine yok.
Onu gece bırakırız şarjı, o sıkıntı değil.
Ey, dışarıda bırakacağız. Neyse şöyle oturalım o zaman. Şimdi de Morrisburg'e geldik. Bir yüz yetmiş kilometre falan sürdük. yüzde otuz şarjımız kaldı ama Montreal'e yüzde on üç şarjda varabilmemiz için burada da bir şarj etmemiz lazım. Hazır şey varken. Bu gerçekten vurunca açılıyormuş ya. Ben bunun şaka olduğunu sanıyorum. Hadi bakalım. beş yüz küsür kilometre geldik. Toronto'dan Montreal'e vardık. İki kere durduk. Toplamda otuz dakika şarj için harcadık ve bize bir kırk sekiz elli dolarlık bir elektrik parası ödetti. Şimdi ise Montreal'deyiz. Kalacağımız evdeyiz. Bugün Tanrı misafiriyiz <laughs> diyeceğim ama haberleri var. O yüzden <laughs> şimdi sizinle bir çifti tanıştıracağım. Hadi bakalım. Alime, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum Evrencim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi bu Halifax yolculuğundaki arada Montreal'de ağırladığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizim için uzun bir yolculuk oldu. Burada bir nefes aldık. Evinizi açtınız bize.
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri burada etkinliğe de bekliyoruz artık Evrencim. Etkinliğimizi burada V I P gerçekleştirdik.
Evet.
İnanılmaz memnun kaldık.
Birçok kişi şimdi birçok Kanada'nın birçok yerinde parti yapacağız, buluşma yapacağız ama Montreal'de bir türlü soran da çok biliyorum ama bir mekan falan denk getiremedik. Ben şimdi biraz seni de tanımak istiyorum. Alime kimdir? Ondan sonra neden Montreal'desin? Biz niye buradayız? <laughs> Filan tarzında.
Çok iyi.
Bu durakta, bu yolculuk sırasında. Sen bir fizyoterapistsin ama özel bir fizyoterapistsin. Böyle burada fizyoterapist deyince aklıma ay işte belim ağrıyor, ay başım ağrıyor, ay omzumda böyle bir çıtlat beni ikiye böl ya da işte bacağıma bir şey yaptırdım filan.
Evet.
Birçok şey aklımıza geliyor. Ben hiç fizyoterapiste gitmediğim ne kadar belli değil mi? Ama sen <laughs> evet, umarım ihtiyaç da duymam.
Vallahi çok çok şanslısın. Umarım.
Pelvik taban Fizyoterapistisin. Nedir pelvik taban fizyoterapisti?
Pelvik taban fizyoterapisi aslında pelvik taban dediğimiz kaslarla çevrili ve fasyal desteği de yoğun olan bir yapının fonksiyonunun bozulmasından sorumlu bir bilim dalı.
Evet, gayet bilimsel bir açıklama. Pe- pelvik taban, pelvik ne öncelikle ben bayağı cahil olarak düşün beni.
Hemen. Hiç hiç gayet sıkıntı yok. Aslında üzerine oturduğun şey şu anda senin pelvisin.
Ama bu popo, işte bacakların birleştiği yer, göbek altı falan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çanak kemiği, leğen kemiği.
Hı, oralara bakıyorsun sen.
Oraların kaslarla donatılmış haline bakıyoruz. Nasıl ki senin belin ağrıyor, boynun ağrıyor, bunlar buralar kaslarla çevrili.
Hı hı.
Aslında pelvik tabanın da altı kaslarla çevrili.
Hı hı.
Dolayısıyla sen her tuvalete gittiğinde, cinsel birliktelikte bulunduğunda, dışkıladığında bütün bunlar fonksiyonlarını gerçekleştirerek ne yapıyor? Sana bu hayatta konforu, lüksü sunuyor.
Tamam. Nereden aklına geldi ben sadece bu çanağa bakayım diye bunun yani sadece bunu merak ediyorum çünkü bu konuyla alakalı seninle ileride bir özel bölüm yapmak istiyorum.
<laughs> Ay çok güzel soru. Evet.
Bunu daha çok soracağım şey var. Ben mer- enteresan geldi çünkü ama bir merak ettim.
Evet.
Neden çanak?
Aslında ben hep, hep cinsel terapist olmak istemiştim. Yani fizyoterapide de kadın sağlığı dersi diye bir ders var. Üçüncü sınıflarda, üçüncü sınıfta görürüz.
Hı hı.
O derste böyle bir her zaman yani sadece bunun fizyoterapisiyle alakalı bir e, alan var dünyada.
Hı hı.
Hani keşke gidip öğrensem dediğim bir farkındalığım olmuştu. Sonra Erasmus'ta, Almanya'da o dönemler böyle bulundukça, gördükçe buna daha yakın hissettim.
Ne çanaklar var.
Evet, ne çanaklar var Avrupa'da.
<laughs> Gördük. Evet.
Avrupa yetmedi abi şimdi Kuzey Amerika'da.
Kuzey Amerika ve Montreal'e geldim. Bu bilim dalında, bu alanda Montreal'de çalışacaksın.
Evet, çünkü tabii benim doktoramın belli bir kısmını Kanada'da yaptım ben, Montreal'de ve buradaki çalıştığım hoca sadece ağrılı vulva hastalıklarına bakan bir hoca.
Hı hı. Ağrılı vulva.
Düşün.
Vulva var, bir de bu sadece ağrılı vulva.
Ağrılısı, aynen öyle.
Aynen.
Yani sadece spesifik bir alanda uzmanlaşmış bir mentor ve dünyanın her yerinden insanlar geliyor, birçok, pek çok hasta. Benim de doktora tezim vulvodini, pelvik ağrı ile alakalı e, kısımları içerdiği için Quebec'te bulunma cesaretinde bulundum.
Hı hı. Ne? O hocan biraz da burada olduğu için ben Montreal'e gidip geliyorum.
Abi. <laughs> Aynen.
Burada olacağım.
Kesinlikle.
Ve bir Express Entry ile falan gelmedin aslında. Göçmenlik yolunun başındasın.
Yok. Aynen.
Ama geçen Begüm'le de göçmenlik danışmanı arkadaşımla bir video yaptık. O da söyledi.
Evet.
Sağlık çalışanlarının Express Entry konusunda çok büyük bir avantajı var.
Var.
Sen de bir fizyoterapist, bir sağlık çalışanı olarak aslında geleceğin biraz bu konuda garanti demesek de avantajlı bayağı, bayağı bir avantajın var.
Avantajlı. Avantajlı. Evet. Avantajlı ama tabii Quebec eyaleti içerisinde bir Fransızca zorunluluğu var.
Ha, zorunlu burada. Öğreneceğim Fransızca. Var mı aranda hiçbir Fransızca yoksa direkt sıfırdan hiç?
Tabii. Hiçbir frankofonluk yok bende. Ben aynen tamamen Anadolu, Anadolu usulü yetiştirilmiş.
Je t'aime ile de je t'aime sadece Serdar Ortaç'tan. Çok kelime aynı ya işte abajur, asansör, otomobil.
Çok, çok. Bin tane kelime var.
<laughs> Böyle birçok otobüs, birçok şey var.
Gerçekten öyle. Otobüs. <laughs> Aynen öyle.
Tamam, geldim Montreal'e bunun için.
Ve burada çalışmaya başladın mı?
Burada işbaşı yapmayı planlıyorum. Şu anda araştırmalarım için buradayım.
Hı hı. Süper. Bir de daha geleli iki gün oldu değil mi? Biz yani bavulunuzu açtınız ve biz gelmiş olduk biraz, kusura bakmayın.
Evet. Evet. Vallahi çok güzel. İlk misafirlerimizi ağırlıyoruz biz de sizlerle.
Kolombiya'daydınız. Tatilde miydiniz Kolombiya'da yoksa?
Kolombiya'da bir kongre sebebiyle bulunuyordum.
Ha, kongreye.
Orada da işte Çanak Kongresi.
Çanak Kongresi. <laughs> Bu arada çok tatlı bir ev bulmuşsunuz. Yani ben şimdi kamerada evde hızlı bir tur atacağız.
Evet, çok şanslıyız ya.
E, ne kadar buranın kirası?
Buranın kirası iki bin dolar.
iki bin dolar. Ya işte Montreal, Quebec ya.
Evet. Evet.
Yani böyle tatlış bir ev. Burası üç artı bir sanırım.
üç artı bir bir ev ama ev sahibimiz bir psikiyatrist. Kendisi postdoc sebebiyle şu anda İsviçre'de bulunacak.
Hı hı. İsviçre'ye gitti. Size bıraktı evi.
İsviçreli bir bilim adamı olacak, göreceksiniz.
Hı hı. İsviçreli bilim insanının bir evindeyiz.
<laughs> Aynen.
Çok kendimi zeki hissettim şu an.
Görüyorsun değil mi? Ben de aynı hissi yaşamak için sırf bu evde.
Abimiz, bu psikolog abimiz evi bu şekilde düzenlemiş, bu bitkiler falan her şey direkt siz geldiniz ve kondunuz diyebilirim artık kirasını.
Aynen. Kesinlikle. Çok röportajlardan geçtik Evrencim. Sonunda alındık efendim, görüyorsun.
Bayağı mülakat yapıyor değil mi herkesten?
Mülakatlar, evet. Mülakatlar sonucunda en uygun insan olarak seçildik.
Siz seçildiniz. Ya.
Düşün.
Peki burada bir yıl boyunca bu ev kiraladınız. iki bin dolara burada kalacaksınız. Montreal'i seviyor musun peki genel olarak?
Ya Montreal'e bayıldığım yerdeyim yani. Çok, o kadar güzel bir şehir.
Hı hı.
Her yeri sanat dolu, festival dolu, çok eğlence.
Ve uyuz.
Ve evet yani çok ilginç bir yer Quebec, biliyorsun.
<laughs> Evet, Kanada'nın ya uyuz dememin sebebi hani Quebec'ler uyuzdan kasıt eyalet olarak Kanada'ya o kadar ters bir eyalet ki birçok konuda yok işte trafik ışığımızı yan çevirelim.
Evet.
Sağa dönüşte kırmızıda dönem filan.
Evet. İşte farklılığı seviyor burası. Yani farklı insanları da seviyor.
Seviyor.
E biz de biraz normal insanlardan değiliz yani. Sen de öyle yani.
Evet. Ben çok seviyorum Montreal'i.
E, sık geliyorsun bu arada aynen.
Evet. Çünkü bir Avrupa şehri hissiyatı yaratıyor ve Toronto'dan çıkınca farklı bir yere geldim hissiyatını seviyorum.
Değil mi? Gerçekten.
Kanada içerisinde olaraktan. Yani Türkiye'de mesela birçok yere gittiğinde o hissiyatı yaşıyorsun. Trabzon'da bambaşka bir kültür.
Evet.
İşte Diyarbakır'da bambaşka bir kültür. O dolaşırken yaşıyorsun. Bir tek burada Montreal bunu yaşatıyor. Quebec yaşatabiliyor eyalet olarak. Diğer kısımlar hep Victorian, işte İngiliz şeyi var.
Evet.
Tor- Toronto'ya geleceksin. Ağrısız seks konuşmaları diye bir etkinlik yapacağız seninle ve bunu Türkiye'de yapıyordun.
Evet.
Ne bu içeri, bu talk show dediğinde ne anlatıyorsun? Böyle bir komedi mi yoksa sağlık bilgileri mi ve bizi ne bekliyor diye de merak ediyorum.
Evet. Vallahi sizleri neler bekliyor? Şimdi en yani konuşmayı sevdiğim kısım burası.
Hı hı.
Çünkü aslında bu laboratuvardan bara taşan bir konuşmalar zinciri. Çünkü bizler çok araştırma yapıyoruz, tezler yazıyoruz ama bunu halkla buluşturamıyoruz Evrencim.
Hı hı.
Pelvik nedir? İşte neden cinsel disfonksiyonlarımız var? Neden cinsel birliktelikte ağrı çekiyoruz? Bu normal mi? Bütün bunları konuşamıyoruz.
Sadece kadın mı ağrı çeker mesela? Erkek de çekiyor mu?
Erkek de çeker.
Çekiyor. Okey.
Çeken bilir Evren.
Çeken bilir.
<laughs> Çeken bilir. Çekmiyorsan o ayrı da çeken bilir yani.
Evet. Evet, anladım.
Kadınlar da erkekler de ayrı ayrı e, popülasyonlarda, hatta pek çok e, non-binary dediğimiz artık cinsiyet olarak sadece iki cinsiyete indirgemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pek çok popülasyondan hastamız var. Ve cinsellik hepimizin ortak yaşadığı ve paylaştığı ve çok da konuşmadığımız bir konu.
Ve çok konuşmadığımız da bir konu tabii ki. Aslında çok konuşuyoruz ama sağlık açısından çok, yoksa erkekler de kadınlar da arkadaşlarına cinsellik konusunda konuşuyor.
Evet. Konuşuyor. Konuşuyor.
Ama sağlık açısından sen başka bir yönden ele alarak aslında dertlerimizi olabilecek şey.
Evet. Evet.
Bir arkadaşımın başına geldi şeklinde sorular.
Aynen öyle sorularda.
Bende yok da diye hani gelen mi?
Evet, aynen öyle soru. Aa, o neymiş falan. Yani ben burada aslında ya, yayabildiğim kadar doğru bilgiyi yaymak istiyorum ama bunu da tabii ko- yani komedi aracını kullanarak yapmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Güldürerek biraz da. Zaten konu mahrem bir konu ama konuştukça da eğlenebileceğimiz bir konu üzerinde.
Tam bir güldürerek düşündüren bir <laughs> konu.
Umarım düşündür, evet düşündürebiliriz.
Aynen.
Yani sadece o bilgiyi yaysak da kafi bizim için. Çünkü çok yaygın şu anda.
Hı hı.
Evet, e, ilişkiler yaşıyoruz, date'lere çıkıyoruz, kalbimiz kırıl, kırık, e, kalp kırıklıkları yaşıyoruz. Ama işin sonucu her zaman bir seksten geçiyor. Geçmiyor değil yani, burada kimse e, elini vicdanına koysun.
Evet. Geçmiyor derse elinizi vicdanınıza koyun.
<laughs> Koyun.
<laughs> Nereye koyacağımı bilemedim yani.
<laughs> O yüzden yani cinselliği mutlaka konuşulabilir hale getirdiğimiz bir show.
Peki. Evet.
Öyle söyleyelim.
Aynen.
Bir talk show. Sizlerin de katkısı var burada.
Hı hı.
Ee, Ben çok teşekkür ediyorum Toronto'da bizi ağırladığınız için.
Ne demek? Biz merakla bekliyoruz. altı Aralık günü T D bir'de yapacağız Event Board olarak.
Evet, Aralık'ta.
Ee, bu video yayınlandığında bu etkinlik geçmiş mi olacak yoksa şu an yayınlanacak mı bilmiyorum.
Bakalım.
Ama zaten ilerisi içinde, çünkü tek bir show olmaz yani zamanda bunu böyle sık sık tekrarlayacağız diye düşünüyorum.
Evet. Vallahi beş yıldır yapıyoruz.
Bilmiyorum.
İstanbul'da, Antalya'da sıklıkla yapıyoruz.
Hı hı.
Demek ki işte Toronto'ya nasipmiş.
Toronto'ya. Bakalım, ben de merakla bekliyorum.
Görüyoruz.
Valla çok teşekkürler.
Rica ederim.
Toronto'da da görüşüp şu çanağı konusunda çanak çömleği patlatalım.
Bir çanağı tutalım. Bu, bu sorulara bir çanak tutalım diyorum.
<laughs> Evet, yani siz de aşağıya sormak istediğiniz <laughs> çanağınızla alakalı sorular varsa yazabilirsiniz diye.
Bırakın efendim. Aynen öyle.
Aynen. İşte iner mi kalkar mı, ağrı çekiyorum çok filan, bir sürü sıkıntı.
Girer mi, çıkar mı? Efendim kabızlığı var bunun, idrar kaçırması var. Çok dertler çok.
Çok alt tarafta problem büyük.
Dertler. Eteklerinizdeki taşları dökün efendim. Buyurun gelin.
O zaman şimdi bir de hafif bir ev turu yapabilir miyiz? Bu tamam, şu iki bin dolarlık Quebec evini bir dolaşalım.
Evet, buyurun. Efendim buyurun.
Torontolular olarak biz, çünkü birçok Torontolu da izleyen diyecektir. Vay anasını, biz nerelerde kalıyoruz? iki bin dolara bir tane bir artı bir bir sıfır.
Ya. Allah buyurun gelin.
Gel, gel ben belki ileride neden olmasın. Hepimiz bir gün Montreal'de olabiliriz.
Buyurun gelin. Evet.
Hadi dolaşalım.
Haydi.
Şimdi yanımda Alime ile Sidar var. Alime ile konuştuk zaten, dinlediniz. Sidar abi sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin?
Vallahi ben çok iyiyim. Ee, Amerika'da ilk kez bulunuyorum.
Hı hı.
Önce Kuzey Amerika, sohbette de duyduğunuz sonra Güney Amerika'ya gittik.
Ee, Kanada harika.
Hı hı. Sen
Biraz soğuk ama keyifli.
Montreal biraz daha soğuk özellikle Toronto'ya göre bence.
Evet.
Direkt yüzüme yüzüme çarptı daha iner inmez buraya.
En güzeli de Kanada geyikleriyle alakalı hep e, gelmeden önce çok iyi şeyler duyduk.
Hı hı.
E, hatta benim Ottawa'da yaşayan çok yakın bir dostum var, çocukluk arkadaşım.
Hı hı.
E, Şifayen hep e, çok bahsetti.
Ah süper.
Onların sayesinde işte Kanada'ya dair çok fikir sahibimiz oldu, fikir sahibi olduk diye.
Vallahi sağ olsunlar.
Sizleri iki gün sonra evimize taşındıktan iki gün sonra ağırlıyor olmak çok büyük bir keyif.
Daha üstünüzden böyle jet laglar falan uçağın şeyi hiç sinmeden biz geldik abi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim tekrar evinizi açtığınız için, bizi ağırladığınız için.
Başımız üstüne, hoş geldiniz.
Abi sen burada hayalin ne, planın ne tam olarak?
Yani Türkiye'de dediğim gibi beş yıldır profesyonel hayattaydım. Ondan önce de akademide bulundum. Ama yine de kendimi gerçekleştirebildiğimi düşünmüyorum Türkiye'de.
Hı hı.
Kanada'ya kendimi gerçekleştirmeye geldim diyebilirim.
Beraber geldiniz, evi tuttunuz.
Evet.
Artık burada bir hayat.
Alime zaten can yoldaşım, ee, <laughs> sevgilim.
Hı hı.
Onunla birlikte böyle bir yolculuğa çıkmak e, benim için hem çok büyük bir keyif hem macera.
Süper. Umarım sizin için çok güzel olur. O zaman şu an bir yıl kesin yaşayacağınız olduğunu düşündüğümüz evi biraz gezelim istiyorum.
Teşekkür ederim. Abi en keyifli yanı da evi <laughs> bu arada. Yani öyle bir eve geldik ki görüyorsun sen de.
Yani o kadar her şey oturmuş bir evdi ki ya bir an içeri girdim.
Evet.
İki günde na- ne yaptınız siz filan?
Ay çok iyi ya.
Airbnb mi dedim ama değilmiş de filan. Ama hazır bir eve geldiniz.
Kanka dua edenimiz çok olmuş herhalde vaktiyle.
Bence de ya piyon piyanosundan şu yeşilliklere kadar ben neden sizinle bu kadar mülakat yaptığını anladım.
<laughs> Öyle diyorum yani.
Adam sırf bitkilerini bile birine emanet etmek için kırk doğurmuştur yani.
Evet.
Şurası bir bitki köşesi.
Tabii.
Bunları durmadan sulamanız gerekecek büyük ihtimalle.
Vallahi hepsinin instruction'ı var yani bu arada.
Aynen. Zaten bir zaten bir instruction'ımız var. Ev sahiplerimiz Quebec'li.
Hı hı.
Gitmeden bize böyle belki onu da gösteririm size.
Bir dosya mı bıraktım?
Aynen.
Evet.
Şu çiçek bu kadar, bu bu kadar diye hepsini biliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Burası yani şimdi iki gün önce geldiğiniz evi anlattırmak da çok zor abi.
Bu şu anda salondayız bu arada. Aynen. Abi burası yetmiş beş metrekare salonumuz falan diyormuşum.
<laughs> Diye.
Aynen. Şu anda salonun e, bitkiyle çevrili böl- bölgesindeyiz.
Bitki köşesi. Şurada bir alkol dolabı var galiba.
Burada winery'miz var. E, şarap istasyonumuz var burada.
Aynen.
E, yine çeşitli bitkilerimiz. Burası balkon, girişe bakıyor.
Şey, Halifax dönüşü tekrar geleceğim. <laughs> Kusura bakmayın.
Aa, gel abi.
Şimdiden ben rezervasyon yapayım bu videoda.
<laughs> Evet.
Net net.
İki, iki üç şarap getireyim de buraya <laughs> bir şey yapalım.
Abi şarap getirirsen net yani en az üç
Süper olur.
Aynen.
günlük akomodasyonun bizden.
Yok süper. <laughs> Şarap getirseniz üç gün burada kalabiliyorsunuz Montreal.
Görüyorsun.
<laughs>
Rakı getirene bir hafta.
<laughs> Böyle, evet, böyle devam edelim abi.
Burası piyano ve televizyon yok mesela.
Televizyonumuz var, biz çok açmadık.
Aa, varmış, pardon, ben niye görmedim?
Komodinimiz, burada yemek masamız var.
<laughs> Yemek masası var.
altı kişilik. Hemen Berkay'ın e, solunda e, yine böyle bir çiçekler, raflar.
Yine çiçekler, böcekler.
İlginç bir detay var kolonlarda.
Hı hı.
Bir adet burada, bir adet öbür tarafta.
İşkence şeyi.
A, Çok keyifçi dostlarımız hamak buraya asıyorlar.
Bu hamak için mi yapılmış?
Hamak için. Biz de Kolombiya'dan hamak aldık bu arada <laughs> gittiğimizde.
<laughs> Şurada bir sallanmanızı görmek istiyorum.
Aynen. Ya, yaparız. Siz de akşam eğer e, keyif yapmak isterseniz.
Ben abi hiçbir kolona güvenemem bu kiloyla. Sonra adamın evini indirmeyelim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sağlamsa güzel.
Güzel.
Burada piyanosu var.
Çok Evet.
Çalıyor muymuş piyanoyu?
Piyano akorsuz ama bir akor bulduk bulduk bir akor yapan.
Anlamazdık zaten akoru. <laughs> Ben. Ha.
Dene istersen de.
Gelecek ak- ak- akorlayacak.
Gelip akorlayacak.
Yani deneyemem bilmiyorum çünkü. Şimdi dönence çalabilirim belki <laughs> falan diye.
Bir doğru. <laughs> Burada yine birçok bitkilerimiz var.
Güzel. Sen çalıyor musun piyano normalde?
Tablolarımız. Ha, biraz çalıyorum hocam.
Aa süper.
Evet.
Akorlanınca akacağım.
İşte kendimizi gerçekleştireceğiz.
Yani <laughs> güzel.
Eyvallah. Ee, buradan hemen bir koridora çıkıyoruz. Koridordayız. Ee, hemen karşıda giriş var.
Giriş burası zaten.
Solda e, ayakkabılıkların o.
Burası house muydu? Ben girişte yoksa apartman gibi mi?
İki, iki girişi var. Soldan girince üst kata çıkıyor. Üst katta biri daha var.
Üst, üst katınızda biri daha var.
Evet. Burada e, ayakkabılığımız.
Değişik bir yapı.
Burada bir ofis odası var. E, ev sahibimizin kendi özel eşyalarının olduğu.
Ha. O kilidi tutuyor. üç artı birin evinin aslında siz iki artı birini kullanıyorsunuz.
Evet. Aynen. Burada yatak odamız var. Şu an biraz dağınık.
Yeni geldiniz hiç yatak odasına girin.
Kusura bakmayın. Eyvallah.
Ama o da burası gibi geniş biraz da dedi.
Geniş. Burada e, banyomuz var.
Banyo var.
Hemen solda e, ikinci yatak odamız var.
Da geniş.
Burayı
Bu bizim Berkay'la paylaşacağımız <laughs> yatak odası.
aynen, aynen.
Burası çalışma odası olarak kullanıyorsun.
Aslında size de layık çalışma odası. Üretici, kendimize üretim köşesi yarattık.
Gayet, gayet üretici bir köşe.
Evet.
Ve mutfak.
Ve hemen arkada mutfak var.
Mutfak da çok, ya Toronto'daki birçok evin mutfağından geniş.
Abi e, Amerika'dayız ama ayrı mutfaklı bir evdeyiz.
Evet. Ya diyorum zaten Quebec için çok Amerika'da hissetmediklerinden kendilerini hiçbir türlü.
Evet. Değil. Evet.
Evet, mimarisi de buna uygun.
Ev sahibimiz bayağı böyle e, mutfak sanatlarıyla ilgili bir arkadaş.
Ha, değişik olayları var.
Kendi bıçak takımlarını falan bıraktı. E, özel bir bıçağı da varmış hatta.
Vallahi.
O bıçağını aldı ama yine arkada bıraktıkları gitti.
Kendi bıçağını alıp gitti. Vallahi süper. Arkada bahçe var.
Karanlık, arkada bir bahçe var.
Vallahi çok
Mutfağımız bu şekilde. Biraz eski bir ev. Hani pencerelerinden falan anlayacaksınızdır ama değil.
ama hani üstüne eski eski gelen bir ev değil yani. Otantik bir ev aslında.
Kendi ruhu var.
Ruhu olan bir ev.
Evet.
Yani içeri girer girmez ben onu hani algıladım.
Evet.
Ee, şey, çok eski evde dolaştım. O çok artık bağırıyor ben eski. Bırakın beni, salın beni.
Aynen.
Ama burada her şey ve hani adam da gerçekten bitkilerle öyle bir harmanlamış ki bir şey var, ruhu var gerçekten.
Hı hı.
Vallahi güle güle oturun.
Teşekkür ediyoruz valla.
Ay,
İlk, ilk misafirlerimiz de sizler oldunuz.
teşekkür. İkincisi de biz olacağız <laughs> dönüş.
Ne büyük. Aynen. Aynen dostum. Süper. Başımız üstüne.
Aynen arkadaşlar böyle böyle işte otele para ödemeden <laughs> dolaşmanın başka bir yolu yok.
<laughs>
Ama biz zaten gelsek yine burada kalırdık. <laughs> Otel olsa bile ben burada kalmayı tercih ederdim size misafir olmak için.
Her zaman.
Bu arada çok teşekkürler.
Her zaman bekliyoruz Evren.
Bu arada emlak danışmanı, gayrimenkul danışmanı Umutcan Lafçı'ya ben bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisi bu gezinin ana sponsoru.
Hı hı.
O benim de meslektaşım sayılır.
Evet.
Antalya'da e, ben de buraya gelmeden önce bir üç dört yıl emlak işleriyle o işindeydim.
Emlak, emlak işindeydim.
Buradan selamlar gönderiyoruz kendisine.
Vallahi çok teşekkürler destekleri için bu videoda. Günaydın. Yeni bir gün. İkinci gündeyiz. Arkadaşlar çok soğuk. Hani bu arabanın içini ısıtmıştık Berkay? Aa sıcak. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bugün dördüncü kez durup şarj alıyoruz.
Evet, denizde.
Bizde pek jacuzzilik yok mu? Şey. Bu fışkırtmalı mı?
Evet, fışkırtmalı.
<laughs> Lütfen, önemli.